Oo Musa Bey hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Vay. Evet. Ben dedim arkadaşlar size pata kokusunu alan dedim. Geliyor mu toza, toza dedim.
Pata değil ya, sucuk yapacağız abi.
<laughs> Pata da var ama. <laughs> O ekstra. Abi dedi ben yavaş yavaş başlayayım dedi. Acıkmış herhalde bu.
Aynen.
Misafirlerimiz de gelecek tabi. Artık onu bakarız sonrasına. Sucuğu hazırlamaya başladı.
Evet.
Bunun üzerine kaşar atacağız mı? Şöyle serpeceğiz.
Hafiften atmak gerekir ya.
Evet şöyle.
Güzüne işte patates bunu da güzüne süreceğiz. Tamam.
Of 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 of. Bu iki dakikada pişer zaten sucuk hemen.
Aynen.
Hemen. Patayı önden atarız. Peş, peşine de bunu atarız.
Aynen abi. E, ıhlamur.
Oo. Ihlamur yaparız. Ne istiyorsanız o var. Çay, ıhlamur, meyve suyu. Yok yok her şey var burada maşallah.
Aynen.
Bu arada kuzinemiz yanıyor. Onu da çekelim abi. Bakalım son durum. Uuu, süper. Bakalım odun durumumuz nasıl içeride, dışarıda. Ona da bir bakalım abi. Kütük atmıştım. Oo tamam harika. Böyle büyük bir tane kütük atıyorum abi ben buna. Yavaş yavaş. Yoksa coşuyor gidiyor. Az da önünü kapatayım. Tamam. Evet Musa'cığım kolay gelsin.
Abi teşekkürler.
Bakalım. Oo başladı.
Patates.
Bak bak hareketlere bak bak bak. <laughs> Var var bir şeyler var. Beceriyorlar bu bir şeyler. <laughs> Neyse aç kalmaz. <laughs>
Abi yani patatesleri çekselim.
Neyse aç kalmaz aç kalmaz bir şey var. <laughs> Evet ben de patatesleri bir asılamaya başlayayım.
Aynen abi.
Devamında görüşelim inşallah. Evet ben de patalarımı atayım abi. Gelirken Devrekani'den almıştım. Devrekani patatesi her sene alıyorum. Böyle kuzinelik. Şimdi tepsiyi dolduralım. Misafirlerimiz gelecek. Ona göre güzel hazırlayalım. Bunlar biraz daha büyükmüş. Daha öncekiler biraz daha ufaktı. Şöyle yapalım. Şu büyüğünü alayım. Şunu da büyüğü alayım. Şöyle biraz daha böyle şeylerden olsun. Bakayım. Evet. Ha, güzel. Şu biraz şey gibi. Evet. En azından yapmışken sağlamlığından koyalım değil mi? Biz her, her türlü yeriz. Evet. Tamam. Bunlar devamında kalsın. Güzel yıkayalım. Ondan sonra kuzineye hazır olsun. Evet. Patateslerimizi hazır yıkadım. Oo, bunu da yanına koyalım şöyle bakalım. Ha.
Öyle abi. Bunlar tamam.
Oy.
Şimdi kar yağıyor mu ona bakalım.
Evet. <laughs> Hadi bakalım. Yağacak. Şimdi birazdan çoğalacak arkadaşlar.
Evet, hafiften var.
Oo başlamış.
Var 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 var.
Dur dur dur. Hemen yakın çekim yapıyoruz. Ah işte bu. Dedik mi kar yağarken patakevi yapacağız diye. Evet bu akşam yapacağız. beş Şubat iki bin yirmi beş Çarşamba.
Devamında görüşelim inşallah. Tamam mıyız?
Evet.
Evet, şimdi ne yapıyoruz abi? Patates patamızı alıyoruz abicim. Hop koyuyoruz. Önden patayı attık. Önde açalım abi. Ver coşkuyu. Şimdi ben kaşar peyniri alayım geleyim Musa'cığım. Rendeleyelim. Üzerine atalım. Sonra devam edelim. Evet. Musa'cığım.
Evet abi.
Devrekani'den gelirken al- aldım. <laughs> Devrekin ekmeği.
Evet.
E, ne için aldım? Sırf kuzine için aldım bunu. Kuzenin üzerine koymak için aldım.
Tereyağı var.
Bak kaç gün oldu? Tam olmaz mı tereyağımız? Bak kaç gün oldu, ne kadar yumuşak duruyor görüyor musun? Hiç şey yok. İşte mayasından abi. Şey yapalım diyorum. E, sucuğu bence kaşar koymayalım. Onu iptal ediyoruz. Sucuğu doğal haline yapalım Musa'cığım. E, kaşar peynirini bir dakika dur, onun altına ben tel koyacağım.
Abi şöyle koyuyoruz değil mi?
Hemen yapışıyor.
Hmm.
Onun teli var. Telin üzerine koyacağız.
Oo.
E, kaşar peyniri rendeleyelim. E, rendeleyip şeye kumpire yani patayı açıp içine tereyağı ve e, kaşarla gömeriz. Şu tel alayım geleyim ben.
Ya tamam da kar yağmıyor ki.
Nasıl yağmıyor? Birazdan çoğalacak o.
Oo gel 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 gel.
Ya yağmıyor diyor.
Gel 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 gel.
Ben sana yağacak diyorum.
Gel gel. Oo.
Yavrum benim be. Yavrum be. Bir de beyazlaş şöyle ortalığı.
Eyvah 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 eyvah.
Of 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 of. Ben Musa dedim ki biraz önce.
Giderken karla gidersin dedi.
iki üç tane atıyordu böyle tık tık. Dedim ki Musa'cığım buradan ayrılırken karla gidersin dedim. Bana güldü arkadaş. <laughs> Hep gülüyorlar zaten. Gülen gülen. <laughs> Bakacağız bakalım devamına. Evet, kar yağmaya başladı. Beya beya yağıyor arkadaşlar. Toza köyümüzde. Devamında görüşelim. Evet evet buldum abi, buldum ya. Var ya bak. Abi her şey var köyde. Hep böyle lazım oluyor işte bak arkadaşlar. Nasıl? Direkt ekmeği koyunca yapışıyor. Ama bunu koyarsan böyle abicim yapışmıyor. Hep bunlar Mustafa Gün'ün tecrübelerinden kaynaklanıyor. Dört tane aldı. Böyle böyle pişireceğiz Musa'cığım. Devamı sonra.
Of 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 of.
Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? Yok.
Kargış kıyamet diyorlar ya. Bak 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 bak.
Yok, yağmaz canım. Yağmaz yağmaz.
Bak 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 bak.
Abi bu ne lan? Oy oy oy. Of, görüntüye bakar mısın? Ey yavrum ey. Tam yakaladık tam şeyi, görüntü. Hiç bozmam abi.
Şimdi benim araba gitmez.
<laughs> Daha dur lan yardı.
Ben şimdi ön tarafa alayım biraz arabamı. Sen ön arabayı açayım.
<laughs> Ben sana dedim Musa. Sen dedim gelince karlan gideceksin dedim. Sen bana güldün.
Sen arabayla artık bırakırsın bizi akşam Abana'ya.
Evet evet aynı ama senin araba, sen arabayı abi yolun kenarına çek.
Yok be, arabası gidelim. Sen beni bırakırsın ya.
<laughs> Benim araba nasıl çıkıyor? Benimki araba önde.
İteriz işte.
<laughs>
Daha gelecek dört beş kişi daha gelecek. İsim vermeye gerek yok da.
Oo, artık aşağı servis yaparız.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> <laughs> Ulan ne adam bunlar ya.
Yapacak bir şey yok.
Abi çok güzel yağıyor ya. Of of. Vallahi süper. Neyse biraz daha dolsun, beyazlasın şöyle, sonra yine çekeriz. Duramıyoruz ki, hemen hemen çekiyoruz. Evet. Abi kaşar aldı güzel.
Evet.
Rende aradık. Rendeyi bulamadık. <laughs> Yani hadi o da olsun. Ama ben abi evet.
Doğal yaşam işte. Allah'ım.
Rendeden daha güzel rendeliyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten rende yapsaydım bir de düşünüyorum yapışabilirdi böyle. Tamam mı? Biraz yumuşakmış kaşar. Böyle bence daha güzel oldu arkadaşlar. Ne yapacağız? Patalar olmak üzere alıyoruz pataları. Açıyoruz. İçine tereyağı ve kaşarı koyuyoruz. Ondan sonra gömüyoruz. Nereye? Mideye. Evet, devamı sonra inşallah. Abi yok böyle bir güzellik. Of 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 of. Ben Musa'ya dedim. Musa dedim ki buradan giderken dedim siz karla gidersiniz dedim ve her taraf bembeyaz oldu abi. Yağıyor. Muhteşem.
Evet, o zaman ben gideyim abi yavaştan.
Evet, ben şimdi seni yolcu edeceğim. Nasıl, nasıl gideceksin?
Nasıl nasıl?
Her taraf bembeyaz oldu. Hadi bakalım. Evet, saat on...
Yokuş aşağı bir şey olmaz ya. Kaya kaya gider araba.
<laughs> Evet, e, Musa kardeşim ve misafirlerimiz e, efendim söyleyeyim beş Şubat iki bin yirmi beş tarihinde eve geldiler. Tarih oldu. Kaç oldu? Be, altı mı oldu? Tabii altı.
Daha var on beş dakika.
He, on beş dakika mı var? Tamam, artık şeye giriyoruz abi. Perşembeye giriyoruz.
Abi biz yavaştan gidelim. <laughs> Abi sen çekime devam et, biz kalkıyoruz yavaştan.
Of of of. He.
Yol kapanmadan. Sen aynen devam et abi.
Hadi bakalım. Hadi, hadi bakalım.
Yavaş yavaş.
Hadi bakalım.
Serin serin.
Hadi bakalım.